Koyun altı yıl boyunca dağda kurtların ve vahşi yırtıcıların korkulu rüyası oldu. Sebebini öğrendiğinizde gözlerinize inanamayacaksınız. Sürülerin korunması için kangal, alabay, malaklı gibi çoban köpekleri sıklıkla kullanılıyor olsa da kurtların koyunları telef ettiğini pek çok kez haberlerde ve videolarda izliyoruz. Her ne kadar hayvanlar aleminin keskin zekalarıyla ünlü üyelerinden olmasalar da ve hatta yeterli düşünme yetilerine sahip olmadığı düşünülen insanlar için koyun benzetmesi yapılsa da bu hayvanların hafızaları ve algısal yetenekleri sanılanın aksine oldukça güçlüdür. Yeni Zelanda'da bir çiftlikte yaşayan Shrek isimli koyun, bu zekası sayesinde dağlarda yıllarca hayatta kalmayı başarıp kurt sürülerinin arasında rahatça hareket edebilmiş ve bu yırtıcıların adeta korkulu rüyası olarak ona dokunamamalarını sağlamıştı. Merinos cinsi bir koyun olan Shrek, kırkılma zamanı geldiği dönemlerde huysuzlanıyordu. Sürünün diğer üyeleri de aynı şekilde davranmasına rağmen bu inatçı hayvan bir gün ağılın kapısına kafa atarak açmayı başardı ve dağa kaçtı. Sahibi John Perry'in bunu fark ettiğinde çok geç kalmış, Shrek kısa zaman içinde gözden kaybolmuştu. Bölge birçok mağaranın bulunduğu dağlık bir alandı. Bu nedenle sahibi onu arasa da bulamadı. Büyük ihtimalle vahşi hayvanlara yem olacak, hayatta kalamayacak diye düşünen adam ondan ümidi kesmişti. Fakat yıllar sonra hayatı boyunca hiç görmediği bir olaya şahitlik edecekti. Altı yıl sonra bir gün bölgede yaşayan bir çoban, yakınlardaki tepenin eteğinde tuhaf bir şey gördü. Şaşırtıcı derecede iri görünen bu canlıya yakından baktığında bunun bir koyun olduğunu fark etti. Ancak tüyleri o kadar uzundu ki hayvan bir yün yumağını andırıyordu. Yanına gittiğinde hayretler içinde kaldı. Bu, altı yıl önce John Perriam'ın kaçan koyunu Shrek'ti. Kırkılmadan geçen yıllar boyunca yünleri adeta bir zırha dönüşmüş, bu sayede hiçbir yırtıcı ona diş geçirememişti. Söylenenlere göre Shrek bırakın kurtlardan korkmayı, onların arasında rahatça dolaşıyordu. Bu yırtıcıların saldırılarını defalarca bertaraf etmiş, kurtlar pes edip artık ondan korkar hale gelmişlerdi. Ortalama bir merinos koyununun üç katı büyüklüğe ulaşan Shrek en sonunda sahibine teslim edilmiş, sıra onu bu yünden zırhını kırkmaya gelmişti. Fakat bunu yaptıklarında insanlar gördükleri karşısında hayretler içinde kalacaktı. Binlerce kişi izlemek için gelmiş, Yeni Zelanda televizyonları bu anı canlı olarak yayınlıyordu. Shrek'ten kırk kiloya yakın yün çıkmıştı. Bu normal şartlarda alınabilecek miktarın yedi sekiz katıydı ve birkaç bin dolar değerindeydi. Bu koyunu özel kılan şey sadece buraya kadar yaşananlar değil. Ne olduğunu merak ediyorsanız izlemeye devam edin.
Merinosların ortalama yaşam süresi on yıl civarında olmasına rağmen Shrek on altı yaşına kadar yaşayarak bu konuda da bir rekor kırmayı başardı. Bu belki de onun dağlarda doğal bir hayat yaşamasından kaynaklanıyor, kim bilir. Ölümünden sonra bronzdan bir heykeli dikilen hayvanın sahibi, onu yüzlerinde hep bir gülümseme ve kalplerinde sıcaklıkla hatırladıklarını söylüyor. Bulunduğu ortama ve topluluğa ayak uydurmak yerine farklı olmayı seçmek, Shrek'i özel kılmıştı. Aynı şey biz insanlar için de geçerli. Ne dersiniz? Siz kendinizi diğerlerinden ne açıdan farklı görüyorsunuz? Yorumlarınızı sabırsızlıkla bekliyoruz. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.